Evet güzel insanlar, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldiniz tekrar. Evet, üzgünüz. Beşiktaşlılar üzgün. Sergen Hoca üzgün. Hepinizin durumunu çok iyi anlıyorum çünkü ben de bir Beşiktaşlıyım. Ne bu takım, ne bu kulüp, ne bu camia, ne bu taraftar, ne bu skoru, ne de bu oyunu hak ediyor. İşin açıkçası bugün Beşiktaş taraftarı ne derse haklıdır tabii ki. Fakat bence tabii ki bir üzüntülü bir süreç yaşanıyor ama Beşiktaş'ı yönetenlerin, Beşiktaş futbol takımını yönetenlerin ne üzülmeye ne de dert yanmaya vakti yok. Burada yapılması gereken birçok önemli konular var. Bunların başında da takım içerisinde o kaybolan havanın getirilmesi. Elbette şampiyonluk yarışında büyük darbe aldı. Elbette Şampiyonlar Ligi olması çok daha farklı bir senaryo olabilirdi. Hatta ben bugün Trabzonspor kazanırsa bana göre lig bitmiş demektir. Ama Beşiktaş taraftarlığı bitmez. Beşiktaş'ı tutmak, Beşiktaş'ın uzun vadeli planlarını takip etmek, Beşiktaş'ın uzun vadeli planlarını destek vermek çok daha önemli. Ama birileri şapkayı önüne koymazsa bu iş olmaz. Şimdi dünyanın sonu değil tabii ki. Fakat bir sezonda şampiyonluk olmamak da var ama böyle kötü, bu kadar üst üste mağlubiyetler, böyle kaliteli kadro, böyle kaliteli isimler nasıl oluyor da oluyor? İşte asıl bulunması gereken cevap o. Şimdi kimisi diyor ki Sergen Yalçın güzellemeleri yapıyoruz falan. Hoca da hoca şapkasını önüne koyacak. Ya dediklerimi tam anlamıyorlar ya da tam seyretmiyorlar sonuna kadar. Hep söylüyorum. Birinci sorumlu tabii ki teknik direktördür. Net. Yönetim transferleri yaptı, işte maddi imkanları seferberlik haline getirdiler bu kampanyalar falan. Herkes elini taşın altına sokuyor. Fakat burada en büyük sorun şu. Başarıdan sonraki sezonlarda, şampiyonluk geldiği sezonlardan sonraki başarının paylaşımı. Ben hep söylüyorum. Beşiktaş geçen sene kazandığı kupaların kutlamasını en fazla birkaç hafta yapabilir. Öyle bir lüksü yok. Bir dahaki sezon, ondan sonraki sezon ne olacak onu düşünmeli, onu karar vermeli. Şimdi uzun vadeli planların ilk senesinde şampiyonluk, ikinci senesinde şampiyonluk olmayabilir ama bu kara tablo, bu kötü tablo bir an önce 180 derece dönüş yapması gerekiyor ki taraftar hem sosyal medyadan hem efendime söyleyeyim tribünlerden Beşiktaş'tan uzaklaşmaması lazım. O anlamda söylüyorum bunu. Ama taraftarı tatmin edici bir şeyler de söylemeleri gerekiyor. Şimdi bana göre ben bu Wellington'u şartlar çok böyle acil durum olmadığı sürece ilk 11 almam. Bakın çok net söylüyorum.
Ne oldu sana kardeşim? Ne oldu? Bu kadar mı kötü futbolcusun? Değil. Geçen sene toparladın, oynadın, şampiyonluğa katkı sağladın. Ne oldu sana? Yani özel yaşamında mı bir sorun var? Şudur budur. Ama senin derdin, senin sorunun Beşiktaş'tan çok daha önemli değil. Ölümcül sorunlar hariç tabii ki. Burada önceliğiniz Beşiktaş. İyi paralar alıyorsunuz. Tabii ki taraftarın önüne atacak insanlar değilsiniz ama yani biraz silkelenme olması lazım. Vida öyle keza. Ben bu Vida ile kontrat uzatmam. Serdar'ı oynatırım Vida'nın yerine, daha iyi. Wellington'un yerine oynatırım, daha iyi. Mehmet Topal'ı oynatırım, daha iyi. Bak o kadar net söylüyorum. Ben o kadar parayı verip bu kadar gol yiyeceksen ben niye o parayı vereyim? Ghezzal. Şimdi en büyük sıkıntı o. Taraftar baskısı Beşiktaş yönetiminin büyük para vermesine neden oldu. Biz diyoruz ki arkadaşlar önce Beşiktaş. Önce Beşiktaş. Gelin Beşiktaş'ın geleceğini kurtaralım. Ghezzal taraftar baskısıyla alındı. Yani alınacaktı da o para işte bonservis gibi şeyler falan verilmek zorunda kaldı. Keşke verilmeseydi. Böyle olacaksa verilmeseydi daha iyi. O nedenle ekonomik anlamda çok riske girmenin anlamı yok. Çünkü ben yaz döneminde Ghezzal giderse daha genç, yeni Ghezzal'lar var demiştim. Keşke onların önü açılsaydı. Ama Ghezzal sana tabii ki çok katkı sağlar. Bir dahaki sene de katkı sağlar. İyi niyetli oynuyor. Bakın iyi niyetli oynuyor. Ama biraz daha yukarıya koyması gerekiyordu. Rosier biraz toparlanıyor. Ona bir şey demeyeceğim. Larin zaten çok iyi niyetli oynuyor. Geçen seneden beri. Elbette önemli eksiklikler var ama bu yerli oyuncular, Salihler, Oğuzhanlar, Gökhanlar falan artık yok yani böyle bir şey. Eğer Beşiktaş devreye Trabzon'la, Trabzonspor'la böyle 13, 14, 15 puan farklı girerse eğer, ben orta sahada başka mevkilerde yerli alternatiflerini Beşiktaş U19 takımdan alırım. Bak, bu kadar net söylüyorum. Daha kötüsü olamaz çünkü. Beşiktaş'ın gençlerinden alırım. En azından belki yeni bir Rıdvan, belki yeni bir Ersin bulurum. Belki yeni bir Serdar bulurum. Oynattıkça o gençler açılıyor. Dün derbide gol atan Kerem bundan birkaç sene önce alt liglerdeydi. Kimse bilmiyordu. Bu işler hiç belli olmaz gerçekten. Yani ben niye o paraları veririm? O yüzden bugün Ahmet Nur Çebi'nin Fanatik Gazetesi'ndeki haberini de okudum. Ahmet Nur Çebi ile ilgili. Gerekirse devre arasında çok radikal kararlar alırım. Belki de devre arasında kalmaz. O da ne demek? Ajax maçı, Dortmund maçı, aradaki iki lig maçı. Bu 4 periyotta, 4 maçlık periyotta bakacaklar oyunun durumuna, oyuncuların performansına, kelle alınır.
Bakın, yenilebilirsin. Efendim şampiyonluk kaçabilir. Bunlar bir şey değil. Bunlar futbolda var. Ama tepkisizlik en büyük sıkıntı. Bir tepki göstermiyorsun. Bir karşılık vermiyorsun. Yaşananlara isyan etmiyorsun. Zaten Beşiktaş'ın içerisinde bu tepkisizliği, isyanı alırsan bitti. Beşiktaş bundan dolayı Beşiktaş. O yüzden yönetimin gözyaşına bakma lüksü yok. Taraftarın da artık tamam destek destek eyvallah. Şimdi diyorsun ki N'Sakala'yı niye kadro dışı? İşte bu takım içerisinde disiplini bozacak şeyler N'Sakala'nın yaptı. Fatura N'Sakala'ya kesilmedi, o başka bir olay. Kötü gidişatın faturası ona kesilmiyor, o başka bir durum. Ama burası Beşiktaş. Beşiktaş yönetimi diyecek, herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek. Burayı Beşiktaş yönetimi yönetir. Beşiktaş teknik heyeti yönetir takımı. Burayı bazı futbolcular yönetmez. Bak çok net söylüyorum. O yüzden acıma başkan, sana indirim yapmadılar. Sana şunu yapmadıkları dönemleri de hatırlıyoruz. Sen de gözlerin yaşına bakma. Gerekirse yollarını ayır. Bundan sonra zaten bu kulüpte hiç kimseye öyle umut vaat ediyor diye çok büyük paralar verilmeyecek. Ben biliyorum. Burada da taraftarın kulübün yanında durması lazım. Evet, haklı taraftar, isyan etmek de haklı, kızmak da haklı. Ben Beşiktaşlıyım, ben üzülüyorum ya. Ben maçlarda kızmıyor muyum zannediyorum? Elbette kızıyorum. Ama artık şapkanın öne konulma vakti geldi. Sergen Hoca ile devam edebildiğin kadar devam edebilirsiniz. Elbette kötü sonuçlar geldiğinde hoca da sorgulanır. Şu an sorgulandığı gibi, hesap sorulduğu gibi. Taraftar soruyor, hocam nedir bu durum? Ama inanın Sergen Yalçın da bu taraftar istesin gider. Koltuk meraklısı bir hoca değil. Çünkü koltuk meraklısı olsa 3 senelik kontrat yapardı. Yazın 3 senelik kontrat yapma şansı vardı. Kimse bir şey demezdi. 2+1 gibi falan yapılabilirdi. O yüzden tablo şu an için karanlık ama ben uzun vadede enseyi karartmıyorum diyorum. Uzun vadede bakın. Geçen sene kısa vadede söyledim ama şu an artık böyle bir şey mümkün değil. Bunu bu sene için söylersem beni takipten çıkın. Çok net söylüyorum. Bu sene için enseyi karartacak durum çok. Maalesef şu son maçta bakın Alanya'yı yenseydiniz. Orada Galatasaray yenilmiş. Galatasaray'ın yenilmesi Beşiktaş için daha iyi. Çünkü Fenerbahçe'nin ben bu sistem içerisinde sıkıntılar yaşayacağını tahmin ediyorum. Ama Trabzonspor maçı da keşke beraber bitseydi o zaman derdiniz.
Çok fırsatlar geldi ama futbolcular bu fırsatları, teknik heyet de keza bu fırsatları değerlendiremedi. Hamle oyuncuları bir şey katmıyor. Böyle miydi geçen sene bu futbolcular? Ne oldu? Bir an önce o havanın geri gelmesi lazım. Sergen Yalçın diyecek ki geçen seneki Sergen Yalçın'da ne vardı? Bu seneki Sergen Yalçın'da ne var? Ona bir bakacak. Futbolcular diyecek ki ya bende ne oldu da böyle diyorlarsa bazıları, bilmiyorum. Ama N'Sakala gibi vurdum duymazlık varsa bazı oyuncularda, evet, radikal kararlar alınabilir. Burası Beşiktaş. Herkes haddini bilecek diye yola çıkmalı yönetim. Efendim videoların devamı gelecek. Kötü sonuçlar geliyor diye burada yayın mayın olmayacak diye bir durum yok. Konular var. Ben de bir yoğunluğum vardı. Cenazemiz vardı. Allah rahmet eylesin bir kez daha diyelim. Herkesin ölülerine Allah rahmet eylesin diyelim. Arkadaşlar sevdiklerinize sıkı sıkıya sarılmayı ihmal etmeyin. Sağlıcakla kalın.